Evet, yeni açık oturum yayınlandı. Gergerlioğlu geldi ve ortam çok gergindi gerçekten. H D P'den bir insanın gelmesi ve oradaki yoğunluğun daha milliyetçi insanlardan oluşması yedi saatlik bir yayın ve son derece gergin bir ortamı beraberinde getirdi. Öncesinde Ümit Özdağ ile olan açık oturumu yorumlamıştık. Bunu böyle bir seri haline getirmeyi düşünüyorum. Hepsini yorumlarız diye. Çünkü siyasilerin net fikirlerini görebildiğimiz çok fazla alan yok. O yüzden böyle bir fırsat bulmuşken yorumlayalım. Kendisini tanımayanlar için H D P'li bir milletvekili. Yayın toplamda yedi saat sürmüş. Aralar falan da vardır muhtemelen. üç buçuk saatini YouTube'dan izleyebilirsiniz. Yalan olmasın, tamamını izlemedim. Tamamını izlemek için bir peygamber sabrı gerekiyor ki bu konulara ilgili bir insan olarak izleyemedim. Çünkü Gergerlioğlu o kadar fazla kendini tekrar etti ki artık sonlara doğru tamam tamam burada ne diyeceğini anlayabiliyorum artık dedim ve kapattım. Önce yayının genel kalitesinden bahsetmek istiyorum. Bence son derece kötüydü. Yani Ümit Özdağ programından ders alınıp bu yayına çıkarlar diye düşünmüştüm ki bir şey yapmışlar yeni. Soruları önceden almışlar bu sefer. Evet, bu fena değildi. Fakat şimdi de farklı ama başlık olarak aynı sorular geliyor ve Gergerlioğlu bütün bu sorulara aynı fix cevapları veriyor. Tabii ki cevabı veren insanla yayının kalitesi çok bağlantılı. Yine de ben böyle daha elemeli sorular beklerdim. Çünkü aynı minvalde yine çok fazla soru geldi. Yine de çok değerli bir iştir. Orası ayrı mesele. Şimdi ülkemizde Kürt siyaseti denilen bir alan gerçekten var ve bunu mutlaka bir parti üstleniyor. Bugün de bunu yapan parti H D P. Ve bu Kürt siyaseti kısmında da P K K ile o bu partilerin olan yakınlığı devamlı olarak bir tartışma konusu oldu. Öyle ki H D P'den bir sürü milletvekilinin, orada görev alan insanların, hatta Selahattin Demirtaş'ın bile ki şu an hapiste, P K K'yı terör örgütü olarak tanımadığına dair bir sürü şey duyduk.
Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini.
E bugün de H D P'den bir milletvekili gelince dedim ki ya zaten bu programdan sonra kimsenin sana sempati besleyeceği falan yok. Bir kere salonda sana muhalif olmayan bir tane bile adam yok. Ve bence videoyu izleyen insanlardan da çok az bir kısmı böyle çok tatmin edici cevaplar alsa bile H D P'li bir milletvekiline sempati beslemeyecektir. O yüzden ben şunu düşündüm. Ya dedim herhalde internet diliyle çok based, işte popülizmden uzak bir yayın bizi bekliyor. Adam ağzına ne geliyorsa çatır çatır söyleyecek. Çünkü zaten H D P'nin içerisinde bunları söyleyen insanlar var. Burada söyleyecekleri bir şey değiştirmeyeceği gibi bir sempati de kazanmayacak. O yüzden ağzına geleni söyler dedim. Fakat hiç de beklediğim gibi olmadı. Herkesin beklediği o soru da soruldu. P K K terör örgütü müdür sorusu. Ve öyle bir geveledi ki arkadaşlar.
O zaman çözümden önce terör örgütü müydü peki?
Bulunmaz.
Yaptıkları işler biraz terör değil miydi yani? Onu merak ediyorum.
Ya e, şimdi e, terör e, tanımı e, şeylere göre de değişebilir. Evet.
Yani orayı tekrar tekrar izledim gerçekten. Belki ikinci, üçüncü izleyişimde bir cevap alırım diye. Ama hayır. Üç buçuk saat boyunca asla P K K terör örgütüdür diye bir şey demedi. Devlet terörü vardır dedi ama P K K terörü vardır diyemedi. Bakın bu arada böyle bir fikriniz de olabilir. Ya böyle fikri olan insanlar yok mu? H D P'de var. Bunlar milletvekili. Ama madem böyle bir fikrin var ve madem sen açık oturumdasın, o zaman bunu delikanlı gibi çatır çatır söyleyeceksin. Ben de diyeceğim ki adam harbiden esaslıymış. P K K terör örgütü değildir gibi saçma ve leş bir düşüncesi olmasına rağmen yine de bunu çıkıp çatır çatır söyledi. Ancak böyle bir şey görmedim. Gevelemeyeceksin kardeşim. Zaten senin fikrin, düşüncelerin belli oluyor. Geveledikçe rezil oluyorsun. İşte sürekli şey duydum arkadaşlar. P K K terör örgütü müdür konusunda. Ya şimdi ben burada P K K'ya terör örgütü desem ya da H D P terör örgütü dese ne değişecek? Hiçbir şey değişmeyecek. Bunlar sorunları çözmez. İyi de zaten bunları sorunları çözecek olduğu için söylemiyoruz ki. Bugün ekonomi kötüyse bizim ekonomi kötüdür dememiz. Ekonomiyi tabii ki iyi yapmayacak, bunun farkındayız. Ama bunu söylemeliyiz aynı zamanda. Bu biraz da safımız nerede olsun muhabbeti var ya. Ve sen bir siyasi parti olarak safını belli etmek zorundasın. Ancak biz bunu göremiyoruz, zaten problem burada. Onun dışında kendi cevapları da çok kötüydü arkadaşlar. Mesela ana dilde eğitim konusunda planınız nedir? Nasıl bir yol izlemeyi düşünüyorsunuz? Çok önemli bir soru. Dedim mükemmel bir soru bu yani. Hah, gerçekten yani adamların üzerine uğraşmış olduğu, düşündüğü bir cevap gelecek herhalde. Efendim insaniyet ve hakkaniyetle her şey çözülür diye bir cevap duydum. Birçok cevapta da duydum yani. Bunu sürekli söyledi. İnsaniyet ve hakkaniyetle çözeceğiz. Ben insan hakları savunucusuyum. Bunu da herhalde bir üç yüz kere falan söyledi. Ben Türk'üm dedi. <laughs> elli kere falan dedi bunu. Ben Türk'üm. Türk olmama rağmen falan bir şeyler dedi. Ya bunlar çok önemsiz bilgiler. İnsaniyet ve hakkaniyetle evet zaten her şey çözülür. Hümanist bir insan olduğunu da anladım. Sıkıntı yok. Ancak bu bir cevap değil. Ana dilde eğitim istiyorsan senin bu konu hakkında çatır çatır anlatabileceğin mantıklı bir programın olması gerekiyor. Ama sen buna bir cevap veremiyorsun. Hem de senin alanınla ilgili bir soru bu. Net bir cevap aldım mesela. Suriyeliler artık bu ülkenin yerli halkıdır, gönderemezsiniz diye bir cevap vardı. Tamam, en azından net bir cevap mesela. Bunu duymak hoşuma gitti. Böyle bir şey istiyorum zaten. P K K aslında Kürtleri de katletti arkadaşlar ve bunu Abdullah Öcalan çok net bir şekilde söylüyor.
Yani öyle eylemler var ki zamanında kadın da ölüyor, çocuk da ölüyor.
Evet. Nasıl altından çıkılıyor biliyor musunuz?
Yani halk, yani o korumaya çalıştığınız halk bir yerde halkı karşınıza almıyor musunuz?
Ona karşı görevler nasıl yerine getiriliyor biliyor musunuz? O bir eylem bir derinleşme nedeni olarak ele alınıyor. Bir küçük grup gitmişse o gruptan yeni büyük bir insanlık nasıl yaratılır? Öyle telafi ediliyor.
Yani burada demek istediği şey, evet burada Kürtleri de öldürdük fakat küçük grupların ölmesi gerekiyor ki daha büyük gruplar oluşturabilelim. Adam resmen bunu söylüyor ve sen buna terör örgütü değildir diyemiyorsun. Ya bunun Kürtlükle, Türklükle ya da ideolojilerle bir ilgisi yok arkadaşlar. Wikipedia tanımını açalım bugün, işte terör örgütü nedir falan diye. Birebir uyar yani P K K. İdeolojilerden bağımsız bir şeydir. Ama ısrarla bunu söylememeye devam ediyorsunuz. Bu çok garibime gidiyor.
Dediğim gibi zaten bu programdan sonra kimse sana ekstra bir sevgi beslemeyecek. O yüzden ağzına ne geliyorsa keşke söyleseydin. Ama şeyi çok isterim yani hep böyle bizde muhalefete muhalif olma var ya, ki bu kötü bir şey olduğu için demiyorum. Oraya AK Partili bir insanın gelmesini çok isterim. Hükümete muhalefet olma falan. Çok güzel olur gerçekten. Ancak günümüzde pek de mümkün olan şeyler değil. Biz arkalarından konuşamıyoruz. Yüzlerine nasıl konuşalım yani, çok zor. Muhtemelen Muharrem İnce falan da gelecek. Onları da geldiğinde yorumlarız. Benim bugün söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Yarın görüşürüz. Hoşça kalın.